Bir insanın etrafına 8-10 kişiyi birleştiriyorlar, getiriyorlar. O adamın ayağını kaydırmak noktasında ona bir itibar, bir hürmet, sen şöylesin, sen böylesin, uçuyorsun falan ediyorsun. Belli bir zaman sonra adam kendini gerçekten öyle zannediyor. Şu an kendini Mesih zannedenler var, Mehdi zannedenler var. Değil mi? Bunlar hep proje. Bunlar hep ehli dalaletin Müslümanlara kurmuş olduğu tuzaklar. Ve nereden yaklaşıyorlar? Bu enaniyet damarından. Bu mevhum rububiyet damarından övgü, sena ve medihle onu bir kıvama getirip şişiriyorlar. O da hakikaten kendini o noktada zannediyor. Ben bazen anlatıyorum. Bir gün böyle iki tane çocuk demişler ki ya şu amcayı bir şeye dalgaya alalım. Otobüste gidiyorlar. Demiş ki ya amca sen evliya mısın demiş. Estağfurullah oğlum demiş. Ama demiş gözlerin aynı evliyalara benziyor demiş. Estağfurullah. Biraz daha yumuşamış. Belli bir zaman sonra ya demiş amca ellerin de aynı evliyalar gibi böyle. Sen demiş kesin evliyasın. Birkaç böyle övgü ve medihten sonra adam bir şeye girmiş, bir moda girmiş. Bir demiş Allah vermişse biz ne yapalım demiş. <laughs> Nefis böyle. Yani biraz bir övgü, biraz bir medih, biraz bir sena nefsi şişirir, kendini bir şey zanneder. Üstadımız nefsinin o damarını kırmak noktasından ki böyle hakikatleri yazan üstad ne diyor? Ey riyakar nefsim, dine hizmet ettim diye fakirlenme, sen üzümün kuru çubuğuna benzersin. Nasıl ki üzümü o çubuklar yapmamış, başkası ona takmış, sende de olan ne kadar kemalat namına ne varsa hiçbirisi senin değil, başkası sana takmış. Eğer o kuru çubukların gururlanmaya hakkı varsa senin de fakirlenmeye hakkın var. Yani şu manayı nefsimize kabul ettirsek değil mi? Bitti. Biz üzümün kuru çubuğuyuz. Bizde olan ne varsa bize ait değil. O zaman biz fakirlenmeyiz.